Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuzun adı mitoz. Size mitozu anlatacağım. Tek hücreli canlıların çoğu mitozla bölünür. Çok hücreli canlılarda ise mitoz üremeyi ve büyümeyi sağlar. Büyümeyi ve gelişmeyi sağlar daha doğrusu. Ortak bireylerden, yani atalarımızdan gelen DNA parçalarını biz gen diyoruz. Bu DNA parçalarının içerdiği genetik bilgiye göre oluşan DNA'lara ise genom diyoruz. Prokaryot canlılarda genomlar halkasaldır. Ökaryot canlılarda ise genomlar doğrusaldır. Hücre bölünme aşamasında değilken DNA molekülleri birleştikleri proteinlerle kromatin iplikleri meydana getiriyor. Bu kromatin ipliklerin bir araya gelerek oluşturduğu şeye ise biz kromatin ağı diyoruz. Yani birden fazla kromatin ipliği bir araya gelmesiyle oluştuğu şeye kromatin ağı diyoruz. Hücre bölünmeye geçmeden önce DNA kendini eşler ve kromatinler, yani biraz önce bahsettiğim kromatinler kısalıp kalınlaşarak kromozomları meydana getirir. Kromozomları meydana getirdikten sonra bunların DNA eşleşmesinden dolayı birbiriyle tıpatıp aynı iki tane parça oluşur. Bu parçaların her birine ise biz kromatit diyoruz. Bu kromatitler DNA'yı bulundurdukları için, yani aynı DNA'yı bulundurdukları için biz bunlara kardeş kromatitler diyoruz. Kardeş kromatitlerin bir arada tutunmasını sağlayan, yani şöyle söyleyeyim, şöyle bir şey ve ortasında tutunmasını sağlayan şey ise biz sentromer diyoruz. Bu sentromerlerin üzerinde bulunan proteinlere ise kinetokor diyoruz biz. Kinetokorlar bölünme sırasında iğ ipliklerinin tutunduğu bölgelerdir. Aynı karakteri kontrol eden kromozomları ise biz homolog kromozomlar diyoruz. Burada da yokmuş. Şöyle diyeyim. İnsan vücudunda 46 adet kromozom bulunur. Bunlardan 23'ü annemizden gelir, 23'ü babamızdan gelir. Kromozomlarımız normalde çiftler halinde bulunur. Yani biz buna ne deriz? Şurada gördüğünüz gibi 2N çift halinde bulunur deriz. Ve biz bunlara diploid hücreler deriz. Peki yani şöyle N hücrelerimiz var bir de. Bu hücreleri ise biz haploid hücreler deriz. Kromozom sayısının az ya da çok olmasının gelişmişlikle hiçbir alakası yoktur. Nedeni de şudur. Bir eğrelti otundan baktığımızda kromozom sayısı 500'dür. Ne kadar büyük bir sayı değil mi? Yani 500 kromozomun bir eğrelti otu. Ama ot yani sonucunda. Ama insan baktığımız zaman 46 kromozomdan oluşuyor. Yani hani gelişmişlikle alakası olsaydı insan 46 kromozom, eğrelti otu 500 kromozom. Yani eğrelti otunun daha gelişmiş olması gerekirdi. Demek ki bunun alakası yok. İki hücre bölünme arasındaki döneme biz hücre döngüsü diyoruz. Hücre döngüsü interfaz, çekirdek bölünmesi ve sitoplazma bölünmesi olarak 3 bölümden oluşur.
Hücre döngüsü diye bir konuya başlıyoruz şimdi arkadaşlar. Hücre döngüsü interfazla başlıyor. Yani interfaz dediğimiz evre bu evredir. İnterfaz evremiz G1, S ve G2 olmak üzere 3 evreden oluşur. G1 evresinde metabolik olaylar en üst seviyededir. Yani ne demek oluyor bu? Madde alışverişimiz, sentez ve yıkım reaksiyonlarımız, organel yapımımız, RNA sentezimiz, yani hepsi en üst seviyeye geçmiştir. S evresinde ise, burada oluşan S evresinde ise DNA replikasyonunu, yani kendini eşler. Yani DNA iki eşit parçaya bölünür. İki kata çıkar. G2 evresinde ise protein, enzim, RNA sentezi devam eder. Sitoplazmik organel sayısı fazlalaşır. İnterfazdan sonra bölünme mitotik faz ve sitokinez ile devam eder ve hücre döngüsü böylelikle tamamlanır. Sonra biz hücre döngüsünde mitoza geçiyoruz. Yani çekirdek bölünmesi. Çekirdek bölünmesi dediğimiz şeyin diğer ismi de karyokinezdir arkadaşlar. Karyokinez dediğimiz şey profaz, metafaz, anafaz, telofaz olmak üzere 4 bölümden oluşur. Profaz evresi, yani şu gördüğümüz evre. Burada nükleus zarı, yani çekirdek zarı ve endoplazmik retikulum burada eriyor. Sonra kromozomlar kısalıyor ve kalınlaşıyor. Sentrozomlar zıt kutuplara, yani şurada gördükleriniz sentrozom oluyor ve zıt kutuplara gidiyorlar. Sonra burada çekirdeğimiz kayboluyor. Kutuplardan merkeze iğ iplikleri oluşuyor. Burada, bu evrede oluşuyor. Sonra biz metafaz evresine geçiyoruz. Metafaz evresi böyle gördüğünüz üzere az önce demiştik ya, sentrozomlar kenarlara çekiliyor. Burada iğ ipliklerimiz birazdan oluşmaya başlıyor. İğ ipliklerimiz. İğ ipliklerimiz oluşmaya başladığı için gördüğünüz üzere burada kromozomlarımız iğ iplikleri üzerinde diziliyor. Yani burada dizilmeye başlıyor diyelim yani. Kromozomlarımız burada dizilmeye başlıyor arkadaşlar. Sonra anafaz evresine geçiyoruz. Anafaz evresine geçtiğimizde ise iğ iplikleri kasılıyor, gevşiyor. Birçok hareketle kardeş kromatitler bir arada, yani şurada bunları şöyle görüyorsunuz ya, burada bir aradaydı. Şu ortada gördüğünüz şeyin ismi sentromerdi. Burada onları bir arada tutan şey buydu ya. Burada tam olarak bunlar ayrılıyor. Yani sentromerler burada parçalanıyor. Sonra ne oldu? Kardeş kromatitler birbirinden ayrıldı. Birbirinden ayrıldığı için ikisi de zıt kutuplara gitti kardeş kromatitlerin. Gördüğünüz üzere. Sonra geldik diğer evremize. Bu evremizin ismi de telofazdır. Telofaz evresi sitoplazma bölünmesiyle birleşmiştir.
Evet arkadaşlar, sitoplazma bölünmesiyle birleşmiştir. Telofaz evresinde kromozomlar kutuplara doğru ulaşır ve iğ iplikleri kaybolur. Yani az önce biz burada ne görmüştük? Şunlar iğ ipliklerimizdi bizim. Ne oldu burada? İğ ipliklerimiz artık yok. Neden? Çünkü kayboldu. Gördüğünüz üzere burada iğ ipliklerimiz yok. Kromozomlar uzadı, uzayıp incelleşmeye başladı. Gördüğünüz üzere uzadı, inceldi artık. Tekrar kromatinlere dönüşmeye başladılar burada. Çekirdek zarımız yeniden oluştu. Yani çekirdekçiğimiz yeniden oluştu. Tekrar görünür hale geldi. Gördüğünüz üzere burada yani iki eşit parçaya bölünmüş neredeyse. Yani bir şey oluşmaya başladı. Yani bölünmenin sonuna doğru geldik yani. Çünkü niye? Burada bölünmenin yani başlamadan önce, yani karyokineze başlamadan önce bir interfaz evremiz vardı. Bu bölünmenin yani hücre döngüsünün en uzun süren evresidir. Yani %90'ını interfaz kaplar bölünmenin. Geri kalan %10'luk kısmı diğerleri kaplıyor. O yüzden yani bölünmenin sonuna geldiğimizi telofazda anlıyoruz. Çünkü niye? Buradan sonra sitoplazma bölünmesine geçiyoruz. Sitoplazma bölünmesi demek iki ayrı ama iki aynı hücre oluşması demek yani. Şimdi size sitoplazma bölünmesini telofaz üzerinden anlatacağım. Çünkü niye? Sitoplazma bölünmesi telofazın sonuna doğru gerçekleşir çocuklar. Yani hani tam buranın sonunda, yani artık çekirdekçik falan yeniden oluşmaya başladığı zaman sitoplazma bölünmesi başlar. Böylelikle hayvan hücresinde, yani şimdi sitoplazma bölünmesi deyince yani hem hayvan hücresinde hem bitki hücresinde sitoplazma bölünmesi oluyor. Ama nasıl oluyor arkadaşlar? İki türlüsü var yani bunun. İkisinde de aynı türde yani sitoplazma bölünmesi olmuyor. Yani hayvan hücresi olarak düşündüğümüz zaman sitoplazma bölünmesini, buradaki aktin ve yani hücre zarının altında aktin ve miyozin iplikleri dediğimiz iplikler var. Bu iplikler bir halka oluşturuyor burada. Burada bir halka oluşturup sitoplazmayı tam ortadan iki ayrı eşit parçaya bölüyor. Yani hayvan hücresinde ne oluyormuş? Aktin ve miyozinler, yani hücre zarındaki aktin ve miyozin iplikleri bir halka oluşturarak, yani boğumlanarak sitoplazmayı ikiye bölüyor. Böldüğü sitoplazmada ikiye bölündü ya bu sitoplazma. Ne oldu? Normalde bizim hücremiz iki enliydi. Yani diploitti. Oluşan iki hücrede, yani boğumlandı, iki ayrı hücre oluştu sitoplazmadan sonra. Ne oldu? İki enli iki tane hücremiz oldu. Yani yavru iki tane hücremiz var. İkisi de iki en, yani diploiddir. Diploid hücrelerdir bunlar. Bir de sitoplazma bölünmesinin bitki hücresinde olması var arkadaşlar. Hayvan hücresinde neydi? Hücre zarındaki aktin ve miyozinlerle oluyordu bu iş. Ama hayvan hücresinde böyle olduğu için bitki hücresinde de böyle olamıyor. Çünkü neden? Bitki hücresinde ne vardı arkadaşlar?
Hücre çeperi vardı. Peki hücre çeperinin maddesi neydi? Selüloz. Selüloz varken ortadan boğumlanarak ikiye ayrılma diye bir şey olamaz arkadaşlar. O yüzden ne olması gerekiyor? Burada orta lamel dediğimiz bir yapı var. Yani hücre çeperi olduğu için orta lamel dediğimiz bir yapı var. Yani nasıl diyoruz, ne diyoruz biz buna? Ara plak da diyoruz arkadaşlar. Öyle de aklınızda kalabilir. Yani hücrenin tam ortasında, tam şurada. Golgi organeli tarafından hücre çeperinin, yani buradaki işi yapan da Golgi organeli. İki orta lamel oluşturuluyor. Bu orta lamel sayesinde sitoplazma içeriğini eşit iki parçaya bölüyor. Burada. Ayrıca orta lamelin üzerinde selüloz içeren hücre çeperi oluşumu görülür. Yani oluşan iki ana hücre, yani ana hücreden oluşan iki yavru hücrede de hücre çeperi meydana gelecek. Hayvan hücresinde hücre çeperi var mı? Yoktu. Burada oluştu. Niye? Çünkü orta lamelin sonuna doğru burada orta lamelin üzerinde hücre çeperi oluştu. Hücre çeperi oluştuğu için iki ayrı hücrede de hücre çeperi tamamlanmış oldu. Son olarak da arkadaşlar mitotik faz, yani size anlattığımız mitoz bölünme dediğimiz evre mitotik faz olarak geçiyor. Çekirdek bölünmesinden sonra, yani az önce anlattığım sitoplazma bölünmesiyle sona eriyor. Yani tamamlanıyor. İki yavru hücre oluşturuyoruz biz bu sayede. Çekirdek bölünmesiyle genetik açıdan birbiriyle aynı çekirdekleri oluşturdu. Yani bunların birbirinden hiçbir farkı yok. İkisi de iken diploid hücre, ikisinin de içeriği birbiriyle aynı. Yani DNA'sı aynı. Peki hocam, yani peki oldu ki iki hücrenin DNA'sı birbirinden farklı oldu. Yani neden diye sorarsanız bu da hücredeki genetik farklılaşmanın tek sebebi mutasyondur. Yani mitotik faz sonucunda aynı iki hücrenin oluşması gerekiyor. Eğer ki bir farklılık varsa bu kesinlikle ve kesinlikle mutasyon yüzündendir arkadaşlar. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Sınavda lazım olabilir sonuçta size bunlar. Sitoplazma bölünmesinde sitoplazma miktarı ve organel sayısı bakımından eşit dağılım oluyor. Yani hani mesela hayvan hücresinde de bitki hücresinde de fark etmez çocuklar. Ne olacak? Sitoplazmayı ha boğumlanarak ayırdım, ha hücre çeperi yani orta lamel oluşturarak Golgi tarafından ayırdım. Hiç fark etmez. İkiye böldüğüm anda iki eşit parça oluşuyor ve iki eşit parçanın içinde sitoplazması da buradaki organel sayısı da aynı olur. Yani burada o ki organel neyse burada da aynı olmak zorunda. Burada hücre çeperi varsa burada da olacak. Öyle düşünün. Hiçbir şey farklı olmayacak yani. Aklınızda bulunsun. Oluşan yavru hücrelerde belli bir süre büyüdükten sonra tekrar bölünüyor. Yani nasıl derseniz, şimdi ben bunları yavru hücre dedim. Bu yavru hücreler büyüdü. Belli bir zaman geçti arkadaşlar aradan. İşte bunun süresini veremiyorum belki ama belli bir zaman geçti aradan. Sonra ne oldu bu hücreler?
Böyle tekrardan bölünmeye başlayacak büyüdükten sonra. Nasıl bölünecek derseniz yine aynı şekilde bölünecek arkadaşlar. Ama buradaki şey iki ana hücreyi oluşturdum ya ben. Şimdi ben bunu da büyüttüm, bunu da büyüttüm. İkisi ayrı ayrı bölünecekler ve bundan da iki enli iki hücre oluşacak. Bundan da nasıl anlarız derseniz şöyle anlarsınız çocuklar. Şimdi iki hücre oluşturdum. Yani 2 üzeri n formülümüz var bizim. Oluşan yeni hücrenin 2 üzeri n formülümüz var. N demek hücre sayısı demek buradaki. Hücre sayısı ne? 2. 2'yi buraya yazdım. 2 üzeri 2 oldu. Ne oldu? 4 tane hücre oluştu. Yani anlamadınız sanırım. Öyle bakıyorsunuz gibi hissediyorum. Şimdi çocuklar şöyle söyleyeyim. Mitotik faz sonunda sitoplazmayı da gerçekleştirdik. 2 hücreyi oluşturduk. Ve ne oldu? 2 hücre oluştu. 2 hücre oluştuktan sonra tekrardan bir bölünmeye gitti bu hücreler büyüdüğü zaman. Büyüdü. İki hücre tek tek yani bölünmeye gittiğinde ne oldu? Bundan 2 tane hücre oluştu. Bundan 2 tane hücre oluştu. Ne kadar hücre oluştu? 4. Eğer peki bunlar tekrar büyüdüğünde hücre oluşturacak olursa her biri ikişer tane hücre oluşturmayacak mı bunların? Ne oldu? Burada ilk mitozu yaptığımda yani bu birinci mitozdu. 2 taneden 4 hücre oluştu. Bu ikinci mitozdu. 4 taneden 8 tane oluştu. Yani böyle düşüneceksiniz çocuklar. Bu konuda bittiğine göre son söylemek istediğim şey de şöyle olsun arkadaşlar. Bir tekrar üzerinden geçmek olsun sizin anlamanız adına. Bir hücre bölünmesinde yani hücre döngüsünde 3 aşama var demiştik size. Karyokinez yani çekirdek bölünmesi, sitoplazma bölünmesi ve interfaz olarak yani 3'e ayırdık biz bu bölünmeleri. Peki interfaz karyokineze dahil miydi? Hayır değildi. Çünkü karyokinezin evreleri neydi? Profaz, metafaz, anafaz ve telofaz olmak üzere 4 bölümden oluşuyordu. Ve ayrıyetten bir de bizim sitoplazma bölünmemiz vardı. Sitoplazma bölünmesinde ne oluyordu? 2 tane ayrı ama içeriği aynı olan yavru hücrelerimiz oluşuyordu bizim. Bu yavru hücrelerin birbirlerinden hiçbir farkı var mıydı? Yoktu. İçerik olarak da organel bakımından da ikisi birbiriyle aynıydı zaten. Peki bu hücrelerimiz diploid miydi, haploid miydi? Kesinlikle diploidti. Hiçbir zaman haploid olmaz mitoz sonunda. Bu aklınızdan çıkmasın. Bütün hücreler yani interfazda iki enli hücre ise profazda da iki enli hücre, metafazda da iki enli hücre, anafazda da iki enli hücre, telofazda da iki enli hücre. Oluştuktan sonra da hiçbiri yani iki n'den n'e geçmez. Bu aklınızın bir köşesinde bulunsun. Bir köşesinde bulunmasını istediğim şey de Kesinlikle oluşan iki hücre arasında, bak üstüne basa basa söylüyorum, hiçbir farklılık yoktur. Mitozla bölünen hiçbir hücre birbirinden farklı olamaz. Mitozla bölünen hiçbir hücre birbirinden farklı olamaz arkadaşlar. Oluyorsa mutasyondur sebebi. Genetik mutasyondur. Başka hiçbir sebebi yoktur arkadaşlar. Söylemek istediğim bir de şey vardı. Telofaz. Telofazda da burada ne demiştim ben size telofazda? Burada artık kromozomlar uzuyordu. Tekrardan eski haline dönüyordu. Yani yeni hücre bölünmesine geçmek için tekrar eski haline alıyordu burada birazcık. Ama şuradaki önemli şey bitki hücresinde ve hayvan hücresinde farklı şeyler oluyordu. Ne oluyordu? Sitoplazma bölünmesi telofazın sonuna doğru oluyordu. Sitoplazma bölünmesinde hayvan hücresinde hücre zarındaki aktin ve miyozin iplikleri sayesinde halka oluşuyordu burada. Boğumlanıyordu burası. Yani şurada gördüğünüz yer boğumlanıyordu. Sıkıştığını düşünün burasını. İple sıkıştırdığınızı düşünün. Boğumlandı, sıkıştırdınız, hop patladı. İki tane aynı hücre oluştu. Öyle düşünün. Bitki hücresinde ne oluyordu? Bitki hücresinde hücre çeperi olduğu için boğumlanarak bölünmesi imkansız oluyordu. Burada ne vardı? Golgi tarafından oluşturulan bir orta lamel var. Bu orta lamel sayesinde sitoplazma ikiye bölünüyor. İki eşit parçaya bölünüyor burada da. İki eşit parçaya bölündü ya. Bu orta lamel, şimdi hücre zarı nasıl demiştik biz? Yani hücre çeperi vardı burada yani. Selülozdan oluşan bir hücre çeperi var demiştim. Orta lamelin üzerinde de hücre çeperi oluşuyor selülozdan oluşan. Çünkü niye? Bu hücre ayrıldığında iki tane hücre oluşacak ya. Bu hücrelerin ikisi de bitki hücresi olduğu için hücre çeperi olmak zorunda bu hücrelerde. Bitki hücresinin özelliği neydi? İkisinde de selüloz olması, yani selülozdan oluşan bir hücre çeperi olması gerekiyordu. Arkadaşlar bu kadar söyleyeceğim benim bu bölümden. Başka da aklıma gelen ne var? Dediğim gibi unutmayacağınız şeyler, sitoplazma bölünmesinde iki tür bölünme oluyor. Biri hayvan hücresinde, biri bitki hücresinde. İki hücrede birbirinin aynısı oluyor. Sitoplazma bakımından, organel bakımından kesinlikle birbirinden hiçbir farklı organeli olamaz bunların. İkisi de iki en hücreli olmak zorunda. İkisi derken yani hepsi zaten iki en hücreli. Oluşanlar da iki en hücreli olmak zorunda. Başka da şu anlık yani bir şey gözükmüyor. Tekrarlamamıza da gerek yok arkadaşlar. Bugünlük bu kadar anlatıyorum size. Anlamadığınız bir şey olduğunda ya da sorularınız olduğunda biliyorsunuz beni öğretmenler odasında bulabilirsiniz.
Tekrardan anlatmamı istediğiniz bir yer varsa da bana gelir söylersiniz. Haftaya dersimize girmeden önce bir üstünden geçeriz arkadaşlar. Sorularınız olursa da aynı şekilde haftaya geldiğimde yine aynı şekilde size bunu anlatırım. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.